Komutanım şu tarafa mı geçsin? Fethi, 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 Fethi. Fethi,
Burada dursun.
Merhabalar, merhabalar, hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun.
ܕܚܛܝ̈ܐ ܡܪܐ ܕܡܘܬܐ ܕܚܝ̈ܐ ܕܝܢ، ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ.
ܐܡܝܢ.
ܣܒܪܬܐ ܝܡܬܐ ܘܚܝܢܐ ܛܚܝܢܐ
ܘܡܠܟܘܬܐ ܫܡܝܢܝܬܐ.
ܫܘܒܚܐ ܠܐܒܐ ܘܠܒܪܐ ܘܠܪܘܚܐ. ܒܘܬ ܚܪܙܐ ܡܩܕܫܘܟܘܢ، ܘܚܕ ܒܘܬ ܙܝܦܬܐ ܕܝܝ ܚܠܦ ܣܟܘܢ ܡܚܕܐ ܕܚܢܐ.
ܚܡܬܐ ܕܚܒܘ ܐܚܪܢܐ ܗܪ ܒܘܠ ܦܫܐ ܘܡܬܐ.
ܒܝܕܥܬܐ ܕܚܩܘܬܘܟ ܡܚܫܚ ܠܢ. Takriben 30 seneden sonra ilk kez buraya bir ziyaret gerçekleştiriyoruz. Burası çok eski bir köyümüzdü. Buradan pek çok din adamı çıkmış ve bu köyden diğer doğu köylerimize bu din adamları gidip hizmet yapıyorlardı. Ve bugün buraya gelmekten çok mutluyuz. Özellikle bize bu ziyareti sağlayan hükümetimiz, emniyetimiz, polislerimiz için çok teşekkür ediyoruz. Onlar sayesinde bu ziyareti böyle büyük bir, takriben 100 kişilik bir grupla dışarıdan gelen, Fransa'dan gelen ve bir de buradan bize katılanları bu ziyareti gerçekleştirebildik ve bugün tekrar takriben 30 yıldan sonra burada bu ayini gerçekleştirebildik.
Arkadaşlar beraber geldik burada. Babam, annem, toprağım donduğum gibi oldu. Burası geldik. Çok memnun oluyoruz.
Mutluyuz bu bütün böyle bir grupla ilk kere gelip bizim köylerimizi dolaşıyoruz. Köylerimiz hep kalbimizde kalmıştır. Çünkü biz buranın çocuklarıyız. Binlerce sene bizi bütün dedelerimiz bu toprağın üzerinde yaşamıştır. Biz o hatıraları yerine getirme inşallah bundan sonra her zaman gelip gideceğiz.
Şu anda burada 150 kişi civarında insan bulunuyoruz. Gerçekten bu bizim için bir gururdur. İnşallah başlangıçtır. Gayemiz sürekli bir şekilde böyle gruplar memlekette getirmek, onların burada iyi bir vakit geçirmelerini sağlamaktır. Özellikle çevremizdeki insanlarımız, güvenlik güçleri, çevremiz, hepsine çok teşekkür ederiz. Katkı sundular, gereken ilgiyi gösterdiler. Bundan dolayı gerçekten o bakımdan da biz memnunuz, mutlu olduk.